EMCC'nin düzenlemiş olduğu Çalışma Hayatında Esenlik yani wellbeing Mentorluk Zirvesi 2024'te sizlerle birlikte olduğum için çok mutluyum. Ben Ebru Şinik. Bugün özellikle iş yaşam dengesinde epigenetik mekanizmaların rolünün önemini ve iş yaşam dengesini sağlamamız için yaşamımıza katacağımız koruyucu tıp protokollerinin, özellikle ayurvedik rutinlerde yer alan bazı gündelik rutinlerin iş yaşam konforunuzu nasıl yükseltebileceğiyle ilgili kısa bir konuşmayı da bana layık gördüler. O yüzden çok çok teşekkür ediyorum değerli EMCC yöneticilerine. Öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz wellbeing konusu, yani Türkçe'de esenlik deniyor. Ama esenlik aslında tam karşılığı değil. O yüzden dünyadaki bütün lisanlarda wellbeing bir terminoloji olarak kullanılıyor artık. Wellbeing konusu, wellbeing'e yatırım yapan yapmayan, araştırmalar yapan yapmayan, o ürünleri üreten üretmeyen, yani wellbeing konusu artık dünyada yükselen trend ve tüm markalar, tüm şirketler tarafından odağa alındı. Çok uzun yıllardır bu konuyla ilgili Ar-Ge departmanlarında çalışmalar yapan uluslararası şirketler mevcut ama pandemiden sonra artık KOBİ'ler de dahil olmak üzere özellikle çalışanların well-being haline yatırım yapma gündeme oturdu. Peki neden gündeme oturdu? Neden gündeme oturdu? Biz bu konuyu farklı esenlik zirvelerinde de daha önce konuşmuştuk ama çok kısaca bir özetlemem gerekirse kişilerin esenlik hali kurumlara ve çalışanlara çok ciddi katkılarda bulunuyor. Nasıl katkılarda bulunuyor derseniz kurumlar için işte hastalık, yaralanma, stres ve stres kaynaklı hastalıklar sebebiyle personel devamsızlıklarından oluşan maliyetlerin düşmesi, genel verimlilik artışı, şirkette takım çalışmalarında genel inovasyon artışı, işveren çalışan müşteri ilişkilerinin gelişmesi, sağlık sigorta primlerinin düşmesi, çalışanların projelere daha etkin bir şekilde katılması, ekiplerin birbiriyle iletişimlerinin ve müşterilerle iletişimlerinin gözle görülür ölçüde yükselerek verimlilik artışına neden olması gibi. Peki çalışanlara baktığımızda çalışanlar açısından bu well-being eğitimlerinin, şirketlerin kendilerine yerleştirdiği well-being uygulamalarının ne gibi etkileri oluyor? İşte aslında bugün bunu konuşacağız. Çünkü çalışanlar için, yani kişilerin kendisinde başlıyor her şey. Çalışanlar şirketlerin en büyük değeri.
Stres ile baş etme kabiliyeti oluşuyor öncelikle. Çünkü stres yönetimi yapamıyorsak kognitif faaliyetlerimizi tam randımanlı kullanamıyoruz. O yüzden önce başta çalışanlar için gergin ortamlarda, çok yoğun gündemi olan günlerde stres yönetimine hakim olmaları verilecek kararların, bilinçli seçimlerin yapılması açısından son derece elzem. Onun haricinde dinleme, iletişim kurma, kendini çok daha net ifade etme becerileri gelişiyor. Takım çalışmalarında uyumluluk ve verimlilik artışları gelişiyor. Efendim stres nedeniyle gelişebilecek yüksek tansiyon, efendim mide spazmları vesaire bu tür semptomlar önleniyor. Artan yaratıcılık sayesinde farklı çözümler bulma kabiliyetleri yükseliyor <laughs> şirkette vesaire vesaire. Dolayısıyla esenlik hali değerli izleyenler gerçekten artık esenlik halini yükseltmek bir lüks değil, yeni yaşam tarzı ve bir gereklilik. Peki o zaman önce epigenetik nedir? Epigenetik mekanizmanın hayatımızdaki önemi nedir? Bir onu kısaca anlatmak istiyorum. Benim kitaplarımdan birinin ismi Genleriniz Kaderiniz Değildir. Neden böyle bir isim verdim? Çünkü gerçekten öyle. Yani bu 2009 yılına kadar bütün tıp dünyası zannediyordu ki bütün bilim insanları genler kaderimiz. Hayır değerli izleyenlerimiz, 2009 yılında bu Nobel Tıp Ödülü'yle Profesör Doktor Elizabeth Blackburn tarafından kanıtlandı. Genlerimiz sadece eğilimlerimizi belirliyor ama kaderimiz değil. Bir genin 35.000 farklı ifadesi var. O genimizdeki 35.000 olumlu veya olumsuz olarak kayıtlı olan atalarımızdan aldığımız o ifadelerin hangisini açığa çıkaracağını belirleyen mekanizmanın ismi epigenetik. Yani epigenomlar, epigenom gen üzeri demek. Genlerin üzerindeki epigenom mekanizması hangi ifadeyi ortaya çıkaracağına karar veren mekanizmanın ismi. Peki epigenomlar neye göre buna karar veriyor? Neye göre? İşte konumuz burada başlıyor. Gündelik olarak yaptığınız çok önemsiz gibi, küçük gibi, minik gibi, zararsız gibi veya hiç önemi yokmuş gibi duran seçimlerinize göre epigenetik mekanizma, değerli izleyenler, ifadesini değiştiriyor. Yani bu ne demek derseniz bu şu demek. Sabah uyandığınızda güne nasıl başladığınız, midenize giren ilk sıvının ne olduğu, İşe gitmeden önce herhangi bir stres yönetimi uygulaması yapıp yapmadığınız, mesela yoga ilmine dayalı burundan alınıp kontrollü ve ritmik nefesleri 5 dakika yaptınız mı, meditasyon yaptınız mı, sindirim sisteminizi rahatlatacak uygulamalar yaptınız mı? Bunların hepsi epigenetik mekanizmada direkt ifadesini buluyor, etkiliyor. O yüzden şimdi sizlerle geri kalan kısa süremde acaba iş yaşam dengenizi yükseltmek için, günlük yaşam konforunuzu arttırmak için hayatınıza ekleyebileceğiniz hem şirkette hem özel ev hayatınızda hangi koruyucu tıp protokolleri Ayurveda'nın özellikle çok ön plana çıkıyor ve yaşamınıza kolaylıkla ekleyebilirsiniz. Bunlardan bahsetmek istiyorum. Birincisi, her zaman güne nasıl başladığınız sabah rutinleri çok önemli. Sabah rutinlerinin epigenetik mekanizma üzerinde çok belirleyici bir etkisi var değerli izleyenler. Sabah gözümüzü açtık, yataktan kalktık, hepimiz lavaboya gidiyoruz değil mi? İlk yapacağımız şey, herkes kendine bir dil toksin sıyırma, bir dil toksin, dil temizleme aparatı alsın. Medikal metalden çok güzeller yapıldı artık. Ve sabah dişinizi fırçalamadan önce dilimizin üzerinde biriken toksin tabakasını bu metal aparat ile nazikçe temizleyerek dilimizi dışarı çıkarıp <laughs> şu şekilde yukarıdan aşağı şeklinde bütün o toksin tabakasını sıyırıp atarak güne merhaba diyoruz. Ben hayatım boyunca böyle bir şey yapmadım ya da ben dilimin üstünü zaten fırçalıyorum diyenler, başlayın. Dil üzerini fırçalamak, o toksin dediğimiz şey yağ tabakası olduğu için komple temizlemez. Bunun için bir aparata ihtiyacınız var. Peki bu benim ne işime yarayacak? Dil, akciğerler ve sindirim sistemiyle ilgili direkt bağlantılı bir organ. Dolayısıyla sabah güne uyandığınızda bu hareketi yaptığınızda hem dilinizin üzerinde gece boyunca 24 saatlik sirkadiyen ritimde otomatik olarak çalışan detoksifikasyon işlemlerinde tam olarak metabolize olmamış atom altı toksin parçacıkları dilinize gelip yerleşir. Bunları sıyırdığınızda bir kere tat alma reseptörleriniz açılır. Bu gün boyunca abur cubur yeme isteğinizi zaman içerisinde son derece azaltır. Çünkü ana yemekleri yediğinizde doygunluk hissi beyne çok daha hızlı gider ve porsiyonlarınız küçülmeye başlar. İki ana öğün arasındaki aralarda hiçbir şey yeme ihtiyacı duymamaya başlarsınız. Yani kilo kontrolü için son derece önemli. Ağız florası için çok önemli. Çünkü o toksik bir tabakadır ve ağız mikrobiyotası, ağız içi florası direkt sindirim sistemi florasıyla bağlantılı, kaldı ki bir de akciğer florasıyla bağlantılı. Yani ağzınızın temizliği nefes kapasitenizi dahi etkiler.
Ve yani direkt bu bağışıklık sistemimizi yükselten bir uygulamadır uzun vadede. Onun haricinde şu hareketi yaptığınızda dilinizin üzerinde sindirim sistemi organlarına adeta masaj yapmış olursunuz ve sabah işe gitmeden önce, işlere başlamadan önce, güne başlamadan önce kalın bağırsaklarda tahliye hazır bir dışkı varsa çok daha rahat dışkı yoluna doğru yürür. Dolayısıyla sabah konforlu bir dışkı tahliyesini de sağlayan dil toksin sıyırma, dil temizleme işlemi ilk yapacağınız işlem olmalı. Tamam? Ondan sonra işte duşa girip saçınızı başınızı fön çekerken veya bulaşık makinesinde bulaşıkları yerleştirirken veya çaylarınızı hazırlarken ağzınızın içine bir çorba kaşığı soğuk sıkım susam yağı veya ayurvedik ağız bakım yağı alıp çalkalamaya başlıyorsunuz. Böyle çalkalamaya başlıyorsunuz. <laughs> Bu ne yapıyor? Şelasyon. Şelasyon dediğimiz şey kanı temizleme uygulaması. Dolayısıyla bu çalkalama esnasında da kan temizliğine yönelik tükürük bezlerimiz vasıtasıyla çok etkili bir uygulama yapmış oluyoruz. Bunların detaylarını da çok anlatmak isterdim ama zamanım kısıtlı. İsteyenler Genleriniz Kaderiniz Değildir kitabımda veya sosyal medyalarımda yayınladığım videolarımda bunu izleyebilir. Daha sonra değerli izleyenler, muhakkak ve muhakkak sabah sindirim sistemine girmesini önerdiğimiz ilk sıvı büyük bir bardak, ılıktan biraz daha sıcak, içine yarım limon sıkılmış veya limon sevmeyenler için bir çorba kaşığı organik elma sirkesi eklenmiş, ılıktan bir tık daha sıcak, sıcağa yakın bir su. O büyük bir bardak limonlu veya elma sirkeli suyunuzu içiyorsunuz ve adeta o suyun karaciğerlerinizi temizlediğini, sindirim sisteminizi yıkadığınızı düşünün. Çünkü yaptığı şey gerçekten bu. Bunu içtikten sonra <laughs> 5 dakika bir stres yönetimi egzersizi. Ne kadar iyi olur. Bedenimize iyi bakmak için hareket ediyoruz. Temiz bir beslenme ilkelerine riayet etmeye gayret ediyoruz. Peki merkezi sinir sisteminizi destekleyici ne yapıyorsunuz? Merkezi sinir sisteminize takviye verecek ne yapıyorsunuz? İşte burada iş yaşam dengesi konforunu yükseltmek üzere merkezi sinir sistemini destekleyen, bedenimizdeki stres tepkisini veren amigdalayı antrene eden, yani düzenli yapıldığında eskiden sinirlendiğiniz, kızdığınız, panik olduğunuz, korktuğunuz olaylar karşısında aynı tepkiyi amigdalanın vermemesini sağlayan stres yönetim egzersizleri son derece önemli. O yüzden oturuyorsunuz, işte yatağınızda, koltuğunuzda nazikçe oturuyorsunuz, dik ve konforlu bir şekilde 4-5 dakika boyunca dönüşümlü burun nefesi veya sol burun nefesi veya basit diyafram nefesi egzersizlerini yaparak merkezi sinir sisteminizi destekliyorsunuz. Tabii ki de bunun arkasından bir 15-20 dakika meditasyon yaparsanız bu da muhteşem olur. Özetle gündelik rutinler, o küçük ve önemsiz gibi gördüğünüz gündelik rutinler genlerinizin ifadesini klinik düzeyde 2 saatte ölçülebilir düzeyde ifadesini değiştirir ve bu hem kısa vadede hem de uzun vadede her açıdan fiziksel, zihinsel ve ruhsal açılardan kendinizi çok daha iyi hissetmenizi sağlar. Wellaging dediğimiz sağlıklı ve mutlu yaş alma sürecinizi çalıştırmaya başlarsınız. Gündelik rutin önerilerimiz çok. İş yaşam dengesi için özellikle gün boyunca ofiste içilmesini önerdiğimiz ayurvedik çay karışımları, öğlen yemeklerinizde işte çantanızda taşımanız gereken ayurvedik baharat karışımları, aromaterapi önerileri, o kadar çok önerimiz var ki yaşamınıza değer katacak, yaşamınıza motivasyon katacak ve denge katacak. Bunların hepsini öğrenmek isteyenler beni farklı platformlardaki paylaşımlarımdan veya kitaplarımdan öğrenebilir. Ben tekrar sizlerle birlikte olduğum için çok memnun olduğumu, onur duyduğumu belirtmek istiyorum ve çok keyifli, çok verimli bir esenlik zirvesinin devamını diliyorum. Hepinize sevgi ve saygılarımla.